Mucize karışım. Bu karışımı mutlaka uygulayın. Mucize karışım olarak nitelendirdiğimiz karışım limon ve sarımsağın birleşiminden oluşmaktadır. Limon ve sarımsağı atom olarak nitelendiriyorum. Bunlar tam bir atom bombası. Ayrı ayrı da birçok derde devadır. Birleştiğinde muhteşem etkiler meydana çıkarıyorlar. Karışımın nasıl hazırlandığına ve nasıl uygulandığını anlatmadan önce faydalarına bir bakalım. Muhteşem bir iltihap söktürücü, ödem gidericidir. Bütün damar iltihaplarını tedavi eder. Tıkanan damarları açar. Damar sertliklerini ve hipertansiyonu engeller. Böbrek taşlarını eritir. İdrar yollarını, iltihaplarını giderir. Bağırsakları temizler. Bağırsakların çalışma performansını artırır. Sindirim sistemine olumlu etki eder. Zayıflamaya yardımcıdır. Kolesterolü düşürmeye yardımcıdır. Eklem ağrılarının giderilmesine yardımcıdır. Romatizmal iltihapları giderir. Kireçlenmeyi giderir. Bu kadar faydalı karışımı nasıl yapıyoruz? 20 diş sarımsağı biraz eziyoruz, dövüyoruz. Cam kavanoza 1 litre limon sıkıyoruz. Bu dövdüğümüz 20 diş sarımsağı limonlu suyun içine atıyoruz. 20 gün boyunca her gün çarkalıyoruz. Oda sıcaklığında bekletiyoruz. 20 günün sonunda sarımsaklar muhtemelen erimiş olacaktır. Bu elde ettiğimiz karışımı her gün sabah kahvaltısından 1 saat önce 1 yemek kaşığı kadar tüketiyoruz. Zararlarına gelecek olursak, normal insanlar üzerinde herhangi bir zararı yoktur. Bizim bildiğimiz dozda alınırsa çok faydalı olacaktır. Fakat değişik hastalıklar üzerinde zararlı etkiler ortaya çıkarabilir. Günümüzde insanların birçoğunda birden fazla hastalık olduğu için önerdiğimiz çözüm bir hastalığa fayda verirken diğer hastalığını da olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bunun için insanlara öneride bulunurken tüm hastalıklarını bilmemiz lazım. Düşük tansiyon olan insanlar tüketmemelidir. Tansiyonu düşürücü etkisi vardır. Düzenli ilaç kullanan insanların bu karışımı uygulamadan önce doktorlarına danışmaları gerekmektedir. Sürekli hastalığı olan kişiler doktorlarına danışsın. Doktorları bu senin hastalığına zarar etmez derse tüketsin. Bu karışımın özellikle kalp ve damar tıkanıklıklarına kuvvetli bir ödem ve iltihap söktürücü olduğu bilinmelidir. Bu nedenle aşırı dozda alımı düşük tansiyona neden olur. Bu da kalbin daha fazla efor sarf etmesine, atış hızının artmasına ve çarpıntılara neden olabilir. Bu değerli bilgileri paylaşarak ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım değerli arkadaşlarım. Bu karışım hiçbir hastalığı olmayan normal insanlar üzerinde de çok çok etkilidir. Yılda bir kez kesinlikle uygulamamız gereken bir karışımdır. Farkı denedikten sonra hissedeceksiniz. Dene ve gör diyorum sadece.